Karamuk, sarıçalı da denir. Bunun kökünün birleşiminde berberin var. Berberin. Bir, kandidanın üretmiş olduğu biyofilmi bozar. İki, kandidanın RNA'sını, DNA'sını bozar. Berberin. Kandidaya karşı dünyada en etkili bitki. Kim diyor? Belge bilgi konuşuyor. Ahmet Mehmet demiyor. Profesör Doktor Anderson Ramos da Silva, Profesör João Batista Andero Nato, Casila Roca da Silva falan filan. Bu Brezilyalılar, Güney Amerikalıların da ismi hep 3 tane, 4 tane, 5 tane arka arkaya diziyorlar. Anası, babası, dedesi, ebesi, ninesinin adını hep söylüyorlar. Manuel Odrico de Mores, Helio Vitorina Nobero Junior falan filan. 40 tane isim. <laughs> Evet, Brezilya'da üniversitede yapılan araştırma sonucunda Eczacılık Fakültesi, üniversitenin biyoloji bölümü vesaire birçok bölüm ortak çalışma yapmışlar. Kandidayı ve kandidanın üretmiş olduğu biyofilmi yok ettiğini belgelemişler. Karamuk kökünün birleşiminde berberin yok sadece. Bir de metformin var. Metformin şu şeker hastalarının vurduğu iğnenin içindeki etken madde. Ama o sentetik şeker hastalarında kullanmış olduğu insülinin içindeki etken madde metformin veya diyabet hastalarında kullanmış olduğu hapın içindeki metformin sentetik. Karamuğun birleşimindeki metformin doğal. Yan etkisi yok. Ama kimyasal metformin diyabet hastalarında kullanmış olduğu tehlikeli madde, el bombası. Sentetik. Sentetikle doğal arasındaki fark nedir? Vitrine baktın, iki kişi var. İnsan gibi. Boyanmış, süslenmiş vitrinde duruyor. Biri canlı bir insan maket gibi duruyor. Diğeri ise içi sünger dolu maket. Cansız. Biri maket, diğeri insan. Birbirine çok benziyor geriden. Bakıyorsun, aa iki tane insan duruyor. Bunun gibi. Biri canlıdır, bitki kimyasal sentetiktir, tehlikeli. Şimdi metformin ve berberin sadece kandidayı yok etmiyor. Bir bakteri daha var. Buna da tehlikeli bir mantar. Coco neoformis kokonata benzediği için Cryptococcus adı neoformans kripto.
Kripto bizdeki FETÖ'cü gibi bu da. Kripto. Nerede bu kripto mantarı? Bulamadım. Yani bu da kokonat gibi bizdeki FETÖ'ye benzer. Mantosu var. Böyle mantoyu sarıyor. Bağışıklık sistemi tanımıyor. Bu ne? Sümüksü bir şey. Teşhisi yok. Tedavisi yok. İşte berberin Cryptococcus neoformans pek bilinmiyor. Ama menenjite sebep olabiliyor. Beyne bile gidebiliyor. Birçok hastalığı tetikliyor. Kimse bilmiyor. Yani tanınmıyor. Zamanla öğrenecek herkes. Yaklaşık 1 milyon yeni kriptokoko menenjit hastası ortaya çıktı diyor. 1 milyon. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe.